Oy ne oynadım ha. Şş, beğendiniz mi oynayışı? Ay bunu da kestim. Ne yapıyorum ben? Selam millet, benim adım Eren Efe. Bugün sizlere League of Legends'ta Urf Katarina videosuyla karşınızdayım. Evet. Ee, normalde video çekmeyecektim fakat e, mecburen video çekme isteği geldi. Yani mecburen değil de video çekme isteği geldi. Ben de bu yüzden video çekmek istiyorum. İstediğim için video çekmek çekiyorum şu an. Pek fazla konuşamıyorum. Olduğumuz durum içler acısı bir durum. Yani hepimizin yüreği yanıyor şu bugünlerde. Ben de azıcık da e, gündemden değişelim diye bir tane rol videosu atmak istedim. E, yani bakalım nasıl olacak. Yani bu süreçte konuşulması gereken bence çok şey var ama ben konuşmuyorum. Zor bir durumda hepimiz. Allah hepimize sabır versin diyelim. Yani şu şu öyle bir duruma üzülmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Bu arkadaş ne yaptı onu anlayamadım ama kestik yani. Kötü oynadı. Hecarim var karşımızda, biraz zorlu olacak ama yapacak bir şey yok. Evet, e, ilk item olarak mahvolmuş kralın kılıcını almayı düşünüyorum. Karşıda çünkü birkaç tane tank var. Onları ancak bu şekilde engelle, engelleyebilirim diye düşünüyorum. Bir de pek fazla Katarina'yı bilmiyorum ben. Şimdi Katamainler yoruma yazmasın, şunu alman gerekiyor diye falan. Ama Zyra geldi, hayırdır? Hecarim olsun, ben Zyra'ya karşı bitti hiçbir şey yapamam. Abi ultisi zaten direkt benim counter'ım. Yani Zyra'yı biz kesemeyeceğiz gibi duruyor. Hecarim top'a gitti. Hecarim jungle dönüyor. Urf'ta. Bu tipler de hala bitmedi ha. Farming Simulator oynayacağız ya. Bu ne? İyi güzel. Ya çiçeklerini şimdi çiçekleri vuruyor bunun ya. Bakayım Zhonya'sı falan yok. Aslında teklenebilir bir durumda şu an ama canım birazcık azaldığı için korkuyorum. Bekletiyor, hemen dodge'umu attım. Bekle. Oha oğlum. Ya Hecarim jungle ne ya? Urf'ta jungle <laughs> dönüyor herif, kafayı yersin bak valla. Ya ne sesi ya?
Bunu da kestim lan. Ölmeyeyim. Üfledik, ölmedik, güzel. Hecarim gelebilir bu arada buraya. Hecarim gelecek, şuradan geliyor. dört saniye, üç saniye. Güzel, base'imi attım, yoksa Hecarim tarafından zalim bir şekilde katledilecektim. Ya ben mahvolmuş kralın kılıcı almayayım da Hextech roket kemer alayım. altı level olmadık, Zyra'yı kesmek güzel oldu. altı level'e sıkıntı çünkü Zyra'nın. Ben çünkü ulti attığımda o da ulti atacak ve havaya kalkacak, benim ultimi bozacak.
Belaya hazır mısın? Az kaldı.
Ne yaptı bu? Çok kötü oynadı ha. Ya da ben mi oynadım orasını bilemiyorum yani, size kalmış. Yani Katarina'nın hasarını biliyorum. O daha önce Urf'ta oynadı. Of, üç yüz yirmi sekiz altın. Bir tane daha üç yüz yirmi sekiz altın alabilirim. Dolandırıcı değilim. Şöyle bir tane daha. O. Çıkalım. Evet, iki bin yüz elli ya. Şurası Hecarim almış mıdır? Almış. Hepsini ondan Hecarim almıştır. İddiası Zhonya'sı yok. Bir kere daha kesmeye çalışabilirim. Hemen ultimi kapatıyorum ultisini yememek için. Al, azıcık anlık hasarımı atıyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Ee, bakayım Luden bitti. Ay Luden demişim. Hextech bitti. Base atabilirim. Güzel. Item'da da fark attık. Böyle böyle.
Dönüş yok.
Nice. Bakın hasarı gördünüz mü? Hasarın güzelliği yani. Adam az kalsın ölüyordu. Allah kahretsin. Mal gibi flash attım. Bir kere daha kule altına alıp öyle çıkacağım. Hecarim bana gelebilir, o yüzden ben base atıyorum. Ve Zhonya alacağım. Zhonya'yı çektim. Ve ne koridoruma şöyle gidiyorum. Goodbye. Ya. Oha, yalnız sağlam vurdu Fiddle. Çok iyi. Ya kardeşim git ya. Bu adamlar benim kule altını bölüyor. İki kilidi çaldı. Ne diyeyim ki ben bu adama şimdi? Kha'Zix geldi lan üst koridordan buraya. Fiddle burada ya. O Kha'Zix'e iki level fark atmışım. Ne yapıyor lan bu? Oy ne oynadım ha. Şş, beğendiniz mi oynayışı?
Ay bunu da kestim. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Neler yapıyorum? Oynuyorum ben ve oynuyorum. Shen sakın. Shen sakın. Shen sakın.
Yakın tut, düşmanlarını
Ya abi daha kimi keseyim ya? Shen geldi, mecbur ona da öleceğiz yani. O kadar güçlü değiliz henüz daha. üç yüz elli altın, bizde iki yüz var. Oha bizimkiler alt koridora gel. Oha. Jest, aha kule niye ona vuruyor? Aa öldü zaten. Görüşürüz. Aa oha. Oha damage'e bak. Ölmedi mi? Öldü. Arkadaşlar ben elli gold bekliyorum. Ee, haberiniz olsun. elli gold şurada şöyle.
belaya hazır.
Bir item fark atmışım Zyra'ya. Teşekkürler, iyi günler. Lil, e, hop. Çok iyi. Ben şuradan kuleyi alayım da. İkinci kule. Teşekkürler. on bir level olayım şuradan. Hecarim ejderi almış, bana gelecek. Direkt flashladım. Ölme ihtimalim çok yüksekti çünkü. Yani Hecarim bu.
Seçimini yap.
Bir E Q atar yok olursun. Bom. Şaka şaka. Allah'ım ben nasıl bir oyuncuyum ya. Burada sıkıştım. Minyonlar gelin. Teşekkürler minyonlar. Aha. Allah Alistar da vuruyor ha. Şeyin dört milyonu var. altı yüz altın. Oh, üç yüz altın geldi, niye? Şöyle gidelim. Evet, gölge alev. Ben bir mavi alayım. Hecarim almasın mavi. Hecarim'e bir level fark atmışız. Bir de ucube jungle oynuyor.
Sabır.
Çok iyi. Şunları ben döneyim de. Yabancıya gitmesin yani. Acaba Hecarim olsaydı daha çok zorlanır mıydık? Bence da daha çok zorlanırdık.
Dans edelim.
Zyra oynamayı bilmiyordu. Alistar kesti herhalde onu. Şöyle şunları aldık. Alistar satış Alistar satışı koydu. Şimdi arkadaşlar bana yedi yüz altın lazım. Onun için de kill arıyoruz şu an. on üç level oldum. Aha.
Hazır ol. Oyunun kurallarını
üç yüzünü aldım bile.
Aa, Zhonya falan da basamadım, nasıl ölmedi o? Ya of. Öl. Ha öldü. Aha helal, kestim orada Kaiser'ı onu bu arada. Kesti, şu an kesti. Kesti. Onu Teemo'yu da kesti. Aa, Teemo güzel dojladı. Helal. Helal takım. Alistar. Alistar. Aa. Aha. Ya Shen ağzına sıçayım senin. Shen ya. Of ya. Hakiki ya. İki kere kesmiştim Shen olmasaydı. Gazeteci telefonu düşürüyordum. Gel gel gel, ben senin bir eline ağzını payını vereyim.
Bappa bari bari bila bari senden lan den do ya bari bappa bari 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 biri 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 senden lan do ya bari.
Gel buraya. Gel, seni keseceğim. Shen ulti atamayacak bu sefer sana. Ulti atamadan tekleyeceğim çünkü. Yat aşağı. Ne oldu, Shen ulti atamadı değil mi? Şerefsiz seni. Shen böyle ulti at atamaz işte, adam ol. Ulti atamadan teklerim en büyük özelliğimdir. Yani şu Hecarim'i kastırdınız ya gerçekten. Adam kendini açtı ya. Ya Teemo ya. Üf. Ağzına sıçtım onun yordalı. Adam level mi atladı? Bum. Kestik gel. Ya! Adamda çarp var ya. Oha! Bu yüzden falan mı olmuş bu? Ya şu Kha'Zix bir beşti ya galiba. Heka da öyle bir şeydi yani. İyi, Zyra hala iki on. Siz nasıl kestin lan o Teemo'yu? Onu bunlar nasıl ölmedi? Nasıl oynadılar? Nasıl bir oyun lan bu? Aa! Aa geliyor. Dan dan dan. <laughs> Adam geldi moruk. Alistar da öldü. Alistar geçmiş olsun. Mordekaiser da iki on Zyra oyun kazanacak ya. Shen.
Başaramadım abi. Neyi başaramadım? Bize kata varmış A Q diyor. Daha ne yaptım aptal oğlum, daha ne yapayım, daha ne yapayım? Bize kata varmış diyor. Mal evladı. Vallahi mal evladı. üç kill almışım oyun başında.
Aptal oğlu aptallar gerçekten yani. Sizin yüzünüzden kaybediyoruz.
Benim oraya karım çok kastığı için. Benim elimdeki adama bak. Bir de takımda kata varmış diyor. Ya sen ne yapıyorsun Alistar takımda varsın da tipe bak. Baba. Oynayışa bak baba. Heh, yardım istersin böyle. Böyle yok olursun. Yat lan aşağı. Allah kahretsin, bana geliyorlar. Allah kahretsin.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Başaramadık abi. Çünkü bu adamı kimse kesemeyecek bak. Kimse kesemez bu adamı. Evet beş bizde. <laughs> Hack o kadar kasması alırdık diyor da harbi alırdık bu arada. Evet. Ee, güzel bir video oldu arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız eğer e, kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz teşekkür ediyorum. Ve oyun sonunda hasar tablosuna bakalım. yirmi üç K vurmuşuz. Oyun, e, Mordekaiser'dan sonra en fazla hasar vuran kişi biziz. Bu arkadaşımız da oyunda Katarina varmış diyor, diyor hala. Şunu rahatsız edici söylemler raporluyoruz. E, teşekkürler, iyi günler arkadaşlar.